Diyeyim yani. O genlerin tescillerdi iki bin beş yüz üç bin diyor.
Ben Kahramanmaraş Dağcılık Kulübü Başkanı Büşra Tecirli. Bugün Andırın'ın en nadide güzelliklerinden olan Balk Dağları'na geldik. Balk Dağları sarp kayalıkları ile beraber ve Amazon ormanları ile beraber muhteşem bir rota. Bölgenin en güzel parkuru ve bugün biz fotoğrafçılar ve doğa severlerle beraber bu bölgeyi ziyaret ettik. Bu bölgedeki ender bulunan, hatta şehrimizde ender bulunan bitki örtüsüne sahip, beraber beraberinde anıt ağaçları olarak adlandırdığımız porsuk ağaçları var. Yani çapının daha hesaplanmadığını biliyoruz. Bunun turizme kazandırılmasını istiyoruz. Umarım şehrimize böyle anıt ağaçların turizme kazandırılması bir an önce hızlandırılır ve bu güzellikleri Türkiye'deki herkes görür. Bütün katılımcı arkadaşlara teşekkür ediyorum. Herkesin ayağına sağlık.
Sen hadi aşağıya in. Telefonu da götür. Hatta
Bir yer, ilk kez geliyorum. Yorucu bir parkur ama değer. Teşekkür ediyoruz Kadak grubuna.
Defa katıldım. Zorlu bir parkurla katılmışım ama hiç pişman değilim. Çok güzel, harika.
Bugün Kahramanmaraş Andırın bölgesi Balk Dağı'na çıktık. Balk Dağı eşsiz, eşsiz doğası ve endemik bitki türleriyle, değişik ağaç türleriyle Karadeniz'de aratmayan bir doğası vardır. Ve anıt ağaçlarımız vardır Balk Dağı'nda. Buradan değerli doğa severlere bu bölgeyi gezmelerini tavsiye ederiz. Bütün Türkiye'ye selam olsun.
Ekmek kimin?